Arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Frankfurt'ta yaşadığımız bayrağımızı yere çizen ve üzerine para koyan ve üzerine basan arkadaşlara tepkimi biliyorsunuz. Frankfurt, Köln, Dortmund, Almanya'nın her yerinde aynı şeyi yapıyorlar. Efendice söylememize rağmen anlatıyoruz olmuyor, kızıyoruz olmuyor. Şehir şehir yine aynı şeyleri yapıyorlar. Tercüme ediyoruz, anlatıyoruz olmuyor. Yine yapmışlar. Turkish, ich bin Türkisch.
Ja, salam alaikum.
Aleykümselam.
Ja.
Okay. Aleykümselam biliyorsun ama tercüme et kardeşim. Aleykümselam'ı biliyor. Biz efendice söylüyoruz.
Ja.
Bu şehirde Türk bayrağının resmi yerde olan üzerine para koyamaz. Bak beni deli etmesinler. Efendice söylüyorum gene. Bir daha Köln'de yapmayacaklar. Frankfurt'ta yapmıyorlar. Diğer şeylerde yapmıyorlar. Bizim bayrağımız yerde olamaz. Arkadaşlar ben Gelsenkirchen'deyim. Köln'de sırf bunun için geldim. Siliyorsun bunu belki. Muss. Sofort.
Nein, nein, Moment, Moment.
Bruder, Moment, nicht Moment.
Guck mal, Irak, Irak,
Nicht Moment. Nicht Moment. Bitte.
Bitte.
Weg.
Frankfurt, ja?
Ja, Frankfurt, ja. Ha.
Ich bin doch gerade auch mal.
Okay, weg. Und Azerbaycan. Und Azerbaycanlar da bizim kardeşimiz. Azerbaycan.
Nein, Azerbaycan.
Bak, das weg bitte. Sofort weg. Alles gerçek. Sofort. Sofort. Yeter artık ya. Yeter. Hallo, Bruder. Weg bitte. Hallo. Sofort weg, sofort. Arkadaşlar tepkinizi gösterin.
Du sollst das wegmachen.
Weg.
Du warum in Deutsche? Nicht Politik.
Du, nicht Politik.
Du
Okay, meine, benim bayrak burası. Tamam. Nicht sprechen. Weg, sofort.
Löschen.
Gel. Löschen. Gel, sofort löschen. Weg. Sofort löschen. Ver şunu. Şerefinize başlarım lan. Benim dayım şehit oldu lan bu bayrak için.
Du morgen.
Ah, morgen, morgen wiederkommen, okay? Morgen wiederkommen.
Eine Briefen deine Land.
Kein Problem, kein Problem.
Deine Land, fliegen.
Keine Problem.
Deine Land.
Lan sen ne diyorsun lan? Bir daha bu bayrağı çiz bak ben sana o zaman bak başka bir konuşurum. Sen nerelisin? Türksün. Ha, buna ne diyorsun değil mi? Sen bayrağın yerde üstüne para konuyor ne diyorsun diyorsun değil mi? Herkes Türk bayrağı herkesin bayrağı mı? Onlar sesini çıkartmıyorsa bak işte ben size deli oluyorum böyle. Sen yerde olsan olur ne olur diyorsun sen.
Warum in Deutsche?
Yerde, öyle mi? Ya işte bunları anlatamıyoruz. Anlatamıyoruz. Yerde olsa ne olur diyor ya. Böyle bir şey var mı?
Sübyancıymış, duydun mu?
Du morgen, du morgen
Ya sen niye tepki vermiyorsun? Sen de buradasın. Yeni gel. Burada sen görevlisin ya. Buraları yap.
Morgen,
Nein, wo du herkommst.
Du morgen Verbot.
Du.
100%.
Ya ya Polizei ya. Yok Polizei.
Du morgen weg, du jetzt im Gefängnis, ein gefährlich, du morgen weg deine Land.
Lan konuşma lan manyağa bak ya.
Deine Land.
Nereye götürüyorsan götür.
Ich kann
Ben buradayım.
nicht Politik in Deutschland.
Er hat er 7 Jahre im Gefängnis gehockt.
Deutsch, Deutsch.
Ich bin Deutscher.
Okey. Sor bakalım Alman bayrağının yerde olmasını o istiyor mu Alman bayrağını? Deutsche, Deutsche ha.
Weil ich muss mich schämen, dass ich Deutscher bin.
Hangi bayrak kalırsa kalabilir.
Ich hätte kein Problem, kaputt zu machen.
Kimse bir şey demiyorsa. Kardeşim sen politik yapma.
Warum?
Ben bayrağı yere koydurmuyorum.
Warum und Warum?
İtiraz olan varsa da ben buradayım. Polis mi geliyor? Gelsin. Ben kendi polisi çağırdım zaten.
Du geschrieben, ja, du geschrieben,
Okey.
Wenn die Polizei kommt, muss er das
Aserbaidschan nicht Türkei.
Ne?
Aserbaidschan nicht Türkei.
Video löschen, weil
Azerbaycan nicht Türkei mi?
Nein, nicht Türkei.
Okey kardeş kardeş.
Nein!
Azerbaycan sana göre ne?
Nein! Nein!
Sen zaten bunun ne olduğunu bilsen.
Aserbaidschan nicht Türkei.
Ausländer mı? Sen nesin lan burada? He? Ausländer sen nesin? İstediğin bayrağı çizebilirsin buraya. Ne?
Du weg, machen neu. Ja? Du jetzt, du zusammen weg.
Beni niye götürüyorsun?
Alman bayrağı yerde olur mu?
Alman bayrağı da yerde şimdi onlar bir şey demiyorlar. Benim Cumhurbaşkanım da o kadar liderin arasında bayrağını yere koydurmuyor. O da alıp alnını öpüp koyuyor, anladın mı? Was ist das? Was denn? Was denn? Was denn? Weg! Ich Polizei hier.
Gehen Sie mal bitte alle darüber.
Was denn? Evet arkadaşlar, Alman polisi bizim umurumuzda değil diyor, sanat diyorlar. Biz de bayrağımızı çizdirmeyeceğimizi söyledik. Lütfen siz de tepkinizi koyun. Benim Cumhurbaşkanım da aslan gibi o kadar liderin orada dünya lideri olduğunu gösterdi. Arkadaşlar benim tepkim, bayrak sevgim kimse ölçemez. Benim iki tane dayım var. Birisi nerede biliyor musunuz? Birisi cennette, şehit. Diğer dayım nerede biliyor musunuz? Gebze'de, Molla Fenari'nde. <clears throat> 30 yıldır esnaf, gökyüzünde dalgalanan bayrağımız var bizim. O bir ay iki ayda bir yıpranır, yırtılır. 30 yıldır o yıpranan bayrakları yıkar dayım Mehmet Kurtoğlu yıkar, ütüler ve dolabında saklar. 30 yıldır o bayraklar, biz yırtılan bayrağı bile çöpe atmıyoruz. O bayrak için, o bayrakta benim şehit dayımın kanı da var. Bizim şehitlerimizin kanı da var. Lütfen tepkinizi koyun her şehirde. Bayrağımız yerde olamaz. Burası Köln. Kalktım Gelsenkirchen'den geldim. Frankfurt'ta da yatıyorlar. Diğer şehirlerde. Tepkinizi koyun lütfen. Bizim şehitlerin kanıyla boyanmıştır bayrağımız. O kadar. Başka uzatmaya da gerek yok.